Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Evet, yaklaşık 5 aydır motorum yatıyordu. En son işte bu Covid-19 nedeniyle okullar tatil olduğunda getirmiştim Çorum'a. Amasya'dan. Amasya'da okuyorum. İşte yatıyordu motor. Bayağıdır yattığı için de çalışması sıkıntılı oluyor ilk başlarda. Bunu da kayda almak istedim. Bu tür problemi yaşayan birçok insan vardır zaten. Ben ilk yaşadığımda bayağı şey yapmıştım yani, nasıl çalışması falan filan diye. Ama maalesef bu böyle yani. Yapacak bir şey olmuyor. Uzun süre çalışmadığı zaman. Aynı şekilde arabalarda bu kadar olmasa da işte motosikletlerde böyle oluyor. Veya cinsinden bile olabilir yani, bu motorun markasıdır falandır filandır işte. Her neyse, şu an onu çalıştıracağım. Tabii bunu çalıştırırken de birçok şey öğreniyorsunuz. Mesela ben işte jigle açmak, kapatmak falan. Niye yapılıyor, ne işe yarıyor falan işte. Onları falan görüyorsunuz işte. Onu öğreniyorsunuz. Ya birçok şeye yardımcı oluyor. Evet, şu an motoru çıkartıyorum yerinden. Çünkü kapalı alanda çalıştırmamamız gerekiyor. Çünkü orada bir hava birikimi olabilir veya başka bir gaz birikimi olabilir. Ateşlemeler devreye girdiğinde başka bir sıkıntılara yol açabilir. Bunun için açık alanda çalıştırmak gerekiyor. Tabii bunu kitapçıklardan da okuyabilirsiniz. İşte ilk başta çalıştırmaya çalışıyorum motosikleti. Ancak çalışmıyor. İşte hafif bir marş yiyor gibi oluyor falan. Bunun hiçbir etkisi olmuyor. Onun için jigleyi açacağım biraz sonra. İşte şu an jigleye bakıyorum. Tabii jigleyi de bayağıdır kullanmadığım için jiglenin yerini bile elim unutmuş yani. İnip de şey yapmam gerekiyor. Normalde hemen tık diye parmağını atıp yapabiliyorsun. Ama bayağıdır şey yapmadığım için inip bakmam gerekti. Bir de zaten kameraya görünmesi adına göstermek için de indim. Ondan sonra jiglemizi çekiyoruz. Ama tekrar deniyorum işte motorunu çalıştırmayı falan. Yine çalışmıyor. Bu sefer ayak marşına başlıyorum. Ayak marşına çalıştırmaya. Ayaktan marş vermek aküden daha iyi oluyor bu aşamada. Hala çalışmıyor. Görüyorsunuz. Evet, kamerayı şu tarafa alalım lütfen falan diyorum. <laughs> Ayakça kapatıyoruz çünkü şeyin rahat inmesi, rahat hareket etmesi için ayak marşını. Ayakça kapatıyoruz. Ayak marşını. Tabii bu biraz meşakkatli olabiliyor bazen. İşte onun o şeyini yakalaman gerekiyor. Sertleştiği anda basman gerekiyor bir anda. Bu arada motoru boşalıyoruz ayak marşını çalıştırmak için.
Debriyaja basmıyorum. Ayak marşına işte öyle basıp basıp çalıştığı anı yakalıyoruz. Çalıştığı anda hala onu aşağıda tutmamın sebebi de işte biraz daha gaz vermesi, kendi kendine biraz daha çalışması. Çünkü onu anında kaldırdığında duruyor. Gaz falan vermiyor. Ondan sonra aşağıdayken tam ayağım bir yandan gaz veriyorum elimle ki hani biraz onu desteklesin falan diye. Bu biraz zaman alıyor tabii ki de. En son işte çalıştığındaysa gaza abanıyorum işte. Aynı zamanda zaten jigle açık olduğu için jigle de işte biraz devrini yükseltmeye çalışıyor. İşte biraz o da güç vermiş oluyor. Bir nevi gaza 1-0 önde başlıyorsunuz yani. <clears throat> Normaldeki vereceğiniz gazdan daha iyi gaz vermiş oluyor. Çünkü kendi belli bir seviyeye kadar gaz vermiş oluyor. Jigledeyken gazı bırakırsanız veya elinizi debriyajdan çekerseniz stop ediyor motor. Bu benim motorumda böyle, her motordan böyle, onu tam bilmiyorum ama ben bunu deneyimledim. Onun için çalıştıktan sonra motor gerekli gücüne geldikten sonra onu hissediyorsunuz zaten. Kapattım jigleyi. Jigleyi kapatıp normal şekilde gaz veriyorum falan. Oradayken yine böyle bir gevşeme oluyor tabii ki de gaz vermede. Yine kendini toparlamasını falan bekliyoruz. Bu şekilde düzeliyor. Zaten bayağı pis duman falan da çıkıyor. Tam gördüğünüz gibi. Ya da içinde boğulmuş kalmış öyle birikiyor. Onu falan açıyor işte. Bu şekilde düzeliyor. Umarım yardımcı olmuştur video arkadaşlar. Bu tür sorunu yaşayan birçok tabii ki de arkadaşımız vardır. Ama ne bileyim hani ilk defa başına gelecekler olur veya daha motor almadan biraz merak salıp izleyenler olacaktır. Onlara da fikir edinmek manasında video çekmek istedim. Umarım beğenirsiniz. Kanalıma da abone olmak isterseniz çok memnun kalırım.